Ee, Başakşehir son haftalarda iyi futbol oynayan, yükselen bir grafiği var. Biz de Fenerbahçe olarak her zaman e, şampiyonlayan bir takım olduğumuz için bizim de kendi güçlü bir oyunumuz var. Ee, ilk devre on bir on bir iken çok net e, pozisyonlarımız vardı. Çok net pozisyonlara girdik. Bunları değerlendiremedik. Birazcık da rakip takımın kalecisi Volkan çok güzel kurtarışlar yaptı, günündeydi. İkinci yarı rakip bir kişi eksik kaldıktan sonra çok fazla geri yaslandı, kapandı. Biz de kapanan savunmayı açmakta biraz zorlandık. Sonuçta yine de pozisyonlar bulsak bunları değerlendiremedik ama dediğim gibi e, buraya biz üç puan almak için geldik. Geç de olsa kazandığımız bir penaltı golüyle maçı kazanmasını bildik. üç puan aldık. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Neredeyse maç başından sonuna kadar e, oyunu domine eden bir Fenerbahçe vardı. yetmiş bir kez rakip ceza alanında topla buluşmuşuz. Bu bir rekordur yani. Önce bir kendimiz altmış bir kere Rize maçında yanlış hatırlamıyorsam ceza sahasında topla buluşma rekorunu kırmıştık. Bugün de yetmiş bir kez. Bu çok, yani çok çok üst düzey bir rakip ceza alanında topla buluşma rekorudur. Sonuçta bu kadar rakip ceza alanında topla buluşan bir takımın daha farklı bir galibiyet elde etmesi gerekebilirdi. Sadece bunu yapamadık. Fazla goller kaçırıyoruz son haftalarda. Bunlara birazcık daha, e, fazla eğilerek bunları, e, daha dikkatli olup son vuruşlarda daha net, e, goller atıp daha farklı kazanmak için çalışacağız. E, sonuçta dediğim gibi buraya üç puan almak için geldik. Penaltının haricinde bir penaltımız daha var bugün verilmeyen. Şimdi içeride baktık, inceledik. Bu da net bir penaltı olduğunu bize söylediler. Hakemler böyle takdir etti. Sonuçta kazandığımız için mutluyum. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Yolumuza devam ediyoruz. Başakşehir'e de başarılar dilerim. Ya sonuçta bizim mesleğimiz sonuç odaklı bir meslek. Bir değişiklik yapıyorsunuz. Siz antrenör olarak oyunun gidişatına bakarak ben bir hamle yapmam lazım diyorsunuz. Şimdi tek forvet, rakip bir kişi eksik. <laughs> Normalde çift forvete dönüyorsunuz ki daha fazla bir hücum oyuncusuyla oraya gelen toplarla gol atmak için. E, gol atamadığın zaman maç berabere bitince hoca diyorlar ki yanlış değişiklik yaptı, tutmadı. E, tuttuğu zaman da hoca ne güzel değişiklik yaptı, tuttu deniliyor. Bunlara ben bakmıyorum yani. Onlar artık klasikleşmiş şeyler. Önemli olan takımın kazanması, takımın ortaya koyduğu mücadelesidir. Onun için ufak bir ağrısı vardı.
Sakatlığı gibi tedbir amaçlı kadroya almadım. Sezon başından beri bu olasılıkları biz antrenörler öngörebilmeliyiz. Ki takım içerisinde bazı mevkilerde bazı oyuncuları adapte ederek, adaptasyonunu sağlayarak oralara hazırlamamız gerekiyor. Jadon da bu konuda bize yardımcı oldu sağ olsun. Her geçen gün stoperde de gelişiyor, gelişmekte, üstüne koyuyor. Sonuçta biz formayı hak edene veriyoruz ve maç maç rakibe göre değerlendirerek veriyoruz. O da bu takımın en önemli oyuncularından biri olduğunu her maç oynadığı ve ortaya koyduğu performansı herkese, bize de göstermiş oldu. Yani ben ee, nasıl söylesem, kazak bana kızımın hediyesi. Baba dedi, bu kazak sana inşallah uğur getirir dedi. Ee, onu giyiyorum. Havalar soğuk olduğu için ceketimle beraber. Ee, taraftarlar da herhalde mutlu oluyor onu giydiğim zaman. Ee, alıştım artık yani giymek istiyorum maçlarda. Herhalde güzel oluyor giydiğim zaman da. Giymeye devam edeceğim. Doğru doğru tespit. Ama şöyle de bir bir şey var. Tadiç çok akıllı bir oyuncu. Çok zeki bir oyuncu. Sırtını rakiplere dayayarak orada topu tutmasını sağlıyor ve etrafındaki oyuncuları oynatıyor. Arkaya adam kaçırmalar, koridor koşularını Ferdi ile ikisi çok iyi. İlk yarı bunları çok iyi yaptık. İkinci yarı kısmen ama dediğim gibi rakipler her ne kadar buraya önlem aldıklarını düşünse de bir ara bir boşluk yakalıyoruz. Bir fırsat buluyoruz, bir fırsat veriyorlar bize, onu da biz değerlendiriyoruz. Evet, evet, evet. Gezmesini istedim, statik olmamasını istedim. Rakibin dengesini ve ezberini bozmasını istedim. Onlar bunu biliyor zaten. Şimdi Fred'le <laughs> ilgili sakatlıktan sonra oradaki e, oyuncularımızı maç maç rakibe göre değerlendirmek istiyoruz. Şimdi yarın Crespo ve Miha da takım antrenmanlarına başlıyorlar. Onlar da düzeliyor. Çağlar'la ilgili şu an herhangi bir gelişme yok. Herhangi bir düşüncemiz de şu anda şimdilik yok. Biz e, kendi işimize bakıyoruz. Her hafta rakibe göre takımımızı nasıl en iyi şekilde hazırlayabiliriz? Bunlarla ilgili yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Hakemlerle ilgili söylediğinize gelince, şimdi mesela ilk devre objektif olarak konuşuyoruz burada. Şimdi Ferdi atağa çıkacak. Deniz Türüç elini koyuyor. Formasından çekiyor. Ferdi bir, bir faul yaptı. Bir pozisyon bir daha yaptı. Hakemler şimdi bunun gözünün önünde oluyor. Şimdi bu ne demek bu? Taktik olarak Ferdi'nin hücuma çıkmasını engelleyeceksin diyor. Bu, bunun karşılığı bir sarı karttır. Eğer hakem bunu baştan verseydi ilk devre, belki bu kadar hakemler e, bizim oyuncularımıza karşı rakiplerin birazcık daha kontrol olmasını sağlayabilirdi. İki pozisyonda da Ferdi'yi yere düşürdü ve gördük, gördüğü halde bu kart verilmediği için ne oldu bu sefer?
Maç gerildi. Her iki takım oyuncularına sarı kart verdi. Sonradan hakem olaya müdahil oldu. Sonradan hem rakip takım oyuncularına hem bizim oyuncularımıza kart gösterdi. Maçı bu şekilde dengelemek istedi. Ama dediğim gibi yani daha önceden bunun önlemini alsa belki bu kadar gerginlik olmayacaktı. Dzeko ile konuştuk. Maç berabereyken gol atamadığı için aşırı hırsından dolayı bir reaksiyon gösterdiğini söyledi. Benimle hiç bilgisi olmadığını, benden de böyle bir şey yaptığı için e, tribünlerde insanlar yanlış anlamıştır diye özür diledi. Herhangi bir sorunumuz yok. Biz bir aileyiz. Yolumuza devam ediyoruz. Sonuçta dediğim gibi e, biz ekibimle ilgili, ekibimin C V'lerine insanlar iyi baksın, iyi okusunlar, ona göre karar versinler. Bu takım, bu ekibin beraber çalışmasıyla bütün rekorları kırdı, bugünlere geldi ve sezon sonuna kadar da böyle gideceğiz. Psikolojik olarak tamam, biz şu anda bir avarajda üstünlüğümüz var ama bu demek değil ki ben bunu üç dört hafta önce söyledim. Biz hemen şampiyon olacağız veya Galatasaray şampiyon olacak. Ne demiştik o günde? Yani az sakat veren, kadrosunu iyi değerlendiren, rakibe göre daha az puan kaybeden takım, e, maç maç iyi hazırlanan takım sezon sonu şampiyon olacak. Yani aynı şeyleri söylüyorum. Onun için bu iş sezon sonuna kadar bu şekilde sanki kafa kafaya gidecek gibi gözüküyor. Sezon sonu inşallah biz şampiyon oluruz diyorum. Fena değildi. Sadece birazcık böyle adaptasyon anlamında biraz böyle donuk gibiydi ama görevini bence bugün iyi yaptı. E sonuçta oynadıkça da üstüne koyacak ve takımımıza, oyunumuza adapte olacağını düşünüyorum. Şimdi bugünkü attığımız golle bugüne kadar oynadığımız maçta gol rekoru kırmışız. doksan dokuzuncu golümüzü attık biz. E tabii ki her vurduğunuz top gol olmasını antrenör olarak ben de isterim ama bazen olmuyor. Bugün ilk devre on bir on bir iken net altı yedi tane pozisyonumuz var. İkinci yarıda birkaç tane pozisyonumuz var. Sonuçta bazen dediğim gibi yani çok pozisyona girersiniz, bir tane iki tane atarsınız. Bazen üç tane girersiniz, üçünü birden atarsınız. Futbol böyle bir şey ama benim gol ayaklarıyla ilgili şu ana kadar herhangi bir sorunum yok.